Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Forza Horizon dörtte drift nasıl atılır onu göstereceğim. Bu videoda kesinlikle aha bunun gibi drift atacaksınız. <laughs> Garantisini veriyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu niye olmadı lan? Dava. Yani ben atamıyorum işte arabalara çarpıyorum diye bir dava yok. Bu arada aracımız e, B M W M üç olması lazım. Şöyle şu şekilde. Şöyle diyebilirsiniz ya karda her türlü atar kardeşim sen bizi mi yiyorsun burada diyebilirsin. Ama şimdi ben bunu ilkbaharda da çekeceğim yani o zaman da şey olma yani. Evet arkadaşlar, şimdi bugün e, drift konusunda bir arabamız var. B M W, B M W hatta şimdi sövmeyin. B M W M üç var. Bu araba biraz drift arabası sayılır. Ama tabii her arabayla atabilirsiniz verdiğim bu ayarla. Çünkü verdiğim ayar e, iki farklı şekil olacak. Birincisi modifiye şekli, ikincisi de e, ayarlardaki aracın ayarları olacak. Ya kesinlikle atacaksınız. E, modifiyede kesin e, şey veremiyorum ama o aracı ayarla kısmında kesinlikle atacaksınız. Bu videoda modifiye şeklini vereceğim. Sonra daha sonrasında da aracı ayarla kısmını vereceğim. Yani iki videoya tamamlamak istiyorum açıkçası. Şimdi isterseniz bir nasıl drift atacağınızı görün. Yani biliyorsunuzdur da ya ayarların ne etkide olduğunu görün şimdi. Hızlanıyorum. Gördüğünüz gibi ya ilk başlangıç biraz kötüydü ama sonrası düzeldi tabi. Tamam hadi bir daha çekelim, bu olmadı. Şimdi driftte asıl kural e, vitesin sürekli yukarıya çıkmaması lazım. Yani bence. Ya ben bu videoyu kendime göre söylüyorum. Çok denedim aslında. Oyun çıkar çıkmaz mesela üç dört gün geçti. Oyun biliyorsunuz dokuz Mart'ta çıktı. üç dört gün geçti. Ben dedim ki ben nasıl drift atarım? Ya o zamandır beri deniyorum. Ya sonra işte bugün bunu çözdüm. Yani bugün dediğim çoktandır uğraşıyorum ama bugün noktaladım bunu. Tabi daha da geliştirilebilir. Siz geliştirebilirsiniz. Ben geliştirebilirim. Ee, bunları birbirimize aktarmamız lazım. Bu videoda sıkılmayacaksınız. Hemen çok konuşuyor diye atlamayın yani. <laughs> Şimdi geçelim hadi. Şimdi mesela benim üçü attırmamam lazım. üçü attırırsam bu drift'i atamam. Mesela şu an yönümü aldım gidiyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu niye olmadı la?
Gördüğünüz gibi tabi vites şu an dörtte, yani ne kadar mantıklı orası ayrı ama yine de atıyor yani. Hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış atıyoruz şu an. Şu şekilde. Ya arabaya çarpmanız tamamen yete-, yetenek işi. Yani bunun ayarlarla bir alakası yok. Şimdi bunu, e, sürdüğünüz zaman buna bir yön vermeniz lazım. Örneğin şöyle göstereyim. Mesela şu an ben kaydırdım. Ya buna yön vermem lazım şu şekilde. Yoksa bu kayar yani böyle. Bakın. Şu an sağ sol yapıyorum mesela. Yön veriyorum. Gördüğünüz gibi yani kendi kendine şekilleniyor. Ya ben bunu kendi kendine bırakırsam olmaz yani. Bu şekilde ters bir mevzuya döner. Yani burayı umarım anlatabilmişimdir. Anlattığımı düşünüyorum. Anlatamadıysam da özelden hepinize tek tek anlatırım artık. Başka çaresi yok. Özelden dediğim de YouTube yorumlarından bu arada. Hemen özelden falan yazmayın da. Şimdi burayı anladınız mı yani? Artık drift atmayayım ben. Ee, modifiye ayarlarına geçelim. Hemen şöyle E S C tuşuyla garajıma geliyorum. X'e basıyorum tabii ki de. Oraya gidilmez şimdi. Video uzar bu arada. Garajıma geldim. Ee, bu araba normalde ne arabasıymış? Ee, büyük ihtimal A bir olması lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsam ya B bir ya A bir olması lazımdı ama yine bir bakalım yani. Sezon iki yaptım ben bu arabayı ama şu an yukarıda da gördüğünüz gibi sezon iki arabası. Yani, e, bayağı güçlendirilmiş bir araba. Yükseltmeleri tabii en güçlendirilmişi X olması lazımdı. O daha iyi oluyor. Genelde o Lamborghini'lerde filan ol-, filan oluyor. Şimdi şurada otomatik yükseltmeye gelelim. Ha, aynen bu araç B'ymiş. A bir B bir nereden çıktı? İngilizce mi alıyoruz? Neyse B'ymiş bu araç. Yani B'de yedi yüz güçte ama S iki'de oynuyoruz biz mesela. Bu daha iyi yani. Sınırsız sınıftır yazıyor zaten. Burada ultra yüksek performans filan yazıyor. Onu da artık, e, siz bakarsınız, incelersiniz. Biliyorsunuzdur zaten artık bu noktaya geldiğiniz için. Çünkü drift atacaksınız. Bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi fazla konuşmadan özel yükseltmeye gelelim. Ben burada ilk başta şöyle diyeyim. Eğer sizde bu S iki görünüyorsa kesinlikle tıklayın. Yani buradan otomatik yükseltme yapın. Ben şu an yapmayacağım. Hatta yapsam daha iyi. dokuz yüz yirmi dokuza çıkıyor. Mesela kurdum ben bunu.
Ama drift ayarları değişecek mutlaka. Şimdi mesela özel yükseltmeyi yaptım ben. Şu an aracım daha da hızlandı. Yani dokuz yüz yirmi dokuz oldu. Şu an benim için daha iyi. Tekerleğe geldim ben. Şimdi burada gördüğünüz gibi lastik bileşeni var. Ben de kalkış lastiği. Yani ben bunu niye yaptım? Şimdi yol tutuşuna gerek yok. Çünkü ben, e, örneğin otobanda gitmiyorum ki. Mesela otobanda kaydırmak istemiyorum ben. Otobanda hani keskin virajlar oluyor biliyorsunuz. O şekilde kaydırmak istemiyorsanız yol tutuşunu yapmayın. Ya şurada kavrama var. Ya şurada kalkış var. Bunu yapın. En mantıklısı bu zaten. Burada seçenekleri var tabi ama zaten, e, şu arabanın, yani şu tekerleğin drift ile sıfır olduğu belli değil mi yani? Tam bir drift lastiği gibi duruyor. O yüzden bunu seçin yani kesinlikle. Ben bunu seçtim. Ee, burada da yine aynı. Burada yani aslında bura pek önemli mi bilmiyorum ama burada en sonlarını seçtim yani. Çok önemli bir şey yok yani bence burada. Çünkü hızlanmam ve, hızlanmam ve kalkışım on zaten. Bu bana yetiyor. Yani kesinlikle yetiyor. Zaten bu da jant. Ee, bunu da aynı şekil günümüzdeki Şahincilerden gö- gördüğüm gibi biraz jantı büyük yaptım. Ne faydası oluyor bilmiyorum ama, e, şunu yaptığım zaman yol tutuşu artıyor. Benim için yol tutuşu önemli değil. Ya frenleme bir yönde önemli ama zaten ben freni bir kere kullanıyorum. Yani bir defa basıyorum o frene. Sürekli basmıyorum. Ya üç yüz hızda olsam mesela o fren benim için çok önemli olur. üç yüz hızla drift atılmaz zaten. Biraz mantıklı olalım. Şimdi, e, bunu jantı en büyük haline getirdim. Bu şekilde de yine en büyük halde. Bunu böyle kaydedin. E, şurada da yine mesela ben bunu koymadım. Çünkü yol tutuşunu arttırıyor. Bu bayağı arttırıyor. Yani bu daha mantıklı geldi bana. Şunu yapsaydım belki bu dokuz yüz yirmi dokuzdan düşecek. Kesinlikle düşecek yani. Yine de yapmayalım. <clears throat> Şunları zaten söylememe gerek yok. Bunları en sona çekin yani. Ama yine hızlanmayı kesinlikle düşürmeyin. Bakın bunu yaparsam mesela hızlanma düşüyor. Yani onu kesinlikle dikkat edin. Hızlanmayı düşürmeyin. E, yol tutuşuna biraz önem verin. Yol tutuşu düşük olsun. Düşük olsun derken kalkıp da gidip de hepsinin işte en yol tutuşunun düşük olanı seçmeyin yani. Benim gösterdiğim ayarlar gibi olsun. Tabi arabadan arabaya değişiyor bu. Yani ben M üçte yapıyorum ama siz M beşte yapıyorsanız farklı bir ayarı vardır. Ama yine dediğim gibi lastikleri yapın. E, hızı yapın. Kalkışı yapın. Hızlanmayı ayar edin. Yani bunlar kesinlikle çok önemli.
Şimdi tekrar drift alanına mı geçelim yani? Boy gösterisi falan mı yapalım? <laughs> Bu arada benim verdiğim ikinci, yani bu videoda e, o ayarları vermeyeceğim. İkinci videoya saklıyorum onu. Biraz video çıksın falan. <laughs> İkinci videoya saklıyorum. E, çünkü çok uzun oluyor. Bu sefer de izlenmiyor yani. Mesela grafik videosu çektim yirmi dakika ama ortalama izlenme süresi fazla olmuyor. Milletin de canı sıkılıyor açıkçası. Hak veriyorum size de. O yüzden bu videoyu kısa yapabildiğim kadar kısa yapmaya çalıştım. Umarım da kısa olmuştur zaten. Bu arada benim araba e, altıncı vitese hemen geçiyor gördüğünüz gibi ve yüz yirmi altıncı viteste, bu imkansız bir şey neredeyse. Ya bir arabada. Ama gördüğünüz gibi yani drift özelliği var yani şu an drift atabiliyor. Ha bu arada şöyle diyebilirsiniz ya, karda her türlü atar kardeşim, sen bizi mi yiyorsun burada diyebilirsin. Ama şimdi ben bunu ilkbaharda da çekeceğim yani o zaman da şey olma yani. Dediğim gibi özellikle alakalı. Zaten e, ilerideki o üç yüz altmışlık yerde ortada yani kar yoktu. Ona emin olabilirsiniz. Burada kar var zaten, boy gösterisi yapmıyorum. Oraya geçelim direkt. Orada yapayım biraz. Drift alanına geldik. E, burayı drift alanı koydum. Çünkü üç yüz altmış güzel alan. Şimdi bir hızlanalım yavaştan. Fazla da hızlanmayalım çünkü ikiye hemen geçiyor. Şöyle şu şekilde hemen üçe geçecek gibi. Tamam, şimdi hızımı alabilirim. Bakın. Şu an güzel gidiyor yani bence. Şöyle yapabilirim. Tekrar böyle yapabilirim. Hiçbir değişim olmaz yani. Şu an güzel atıyor yani açıkçası. Allah, şöyle çarpmasaydık. Ya biraz bu konuda ben e, yeteneksizim açıkçası. Yani ben e, drift nasıl atılır? Acaba hangi ayarlarla atılır? Genelde ona adapte oldum. Yine de bir gideri var yani, öyle düşünüyorum. Sizce? Evet, bu videomuz e, bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. E, ikinci videodan bahsedecek olursam ikinci video daha eğlenceli olacak. Çünkü onda ayar göstereceğim. Yani bunda sadece modifiye yaptık. Fazla bir etki olmadı. Ama yine de bir gideri var diye düşünüyorum yani. Şu şekil. Ya ben açıkçası bu arabayı şu an sıfırlasam böyle atamam. Ya şu an karda da değilim. Dikkat ediyorsanız, öyle bir bahane yapıyorsanız karda değilim açıkçası ben şu an. Şimdi ayrıca karda daha iyi dönüyor. Onu da denedim. Yani bu ayarlarla karda da daha iyi dönüyor. Zaten karda daha iyi dönmesi lazım. Neyse. Ee, buraya kadar da bu video. İkinci videoyu beklemede kalın diyelim. O zaman e, kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı da unutmayın. Ee, izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.